İle başlayacağız. Video gene şey oldu. Yetmedi beğeni. Şimdi hızlı bir şekilde yakabiliriz. Bu kesik kesik atacağım arkadaşlar. Aynen be. Korktum birazcık arkadaşlar. Çünkü erkek adam korkar mı? Biraz hızlı yakınca biraz şey oldum. Tekrar deneme. Olmuyor arkadaşlar. Şey olması lazım bu tahtanın. Bakın. Arkadaşlar olmuyor. Bunu işlemiyor. Arkadaşlar burada kibrit falan yakılamıyor. Size söyleyeyim. Burada o zaman daha değişik şey yapacağız. Bir önce şey yapayım. Mendile elimi sileyim. Durun. Bu tahtayı boşuna getirdik buraya. Hızlı bir şekilde başlayalım. Bu niye açılmıyor buradan? Ben bunu açılana kadar ha, açıldı arkadaşlar. Ben şunu bir tane koparayım. Elimizi silelim. Tekrar karşınızda olalım. O zaman şey yapalım burada. Dinleme molası. Burada hayatta kalmamı söylemiştim. Şey de yapacağım arkadaşlar. Sizi kırmayacağım. Bakın ne getirdim. Balon getirdim. Size balon şey yapacağım. İnşallah güzel günlerde de o bir 50-100 abone oluruz. Sizinle birlikte, sizin sayenizde. Balonu yaktım o yüzden de. Bakın. Bakın. 10 aboneye özel bir tane balon yaptık arkadaşlar. Daha 10 abone bile değiliz. Patlatayım mı bunu arkadaşlar? Evet, ben bir tane şunu getirdim. Ama bunu daha sonra yapalım arkadaşlar. Şimdilik değil. Başka ne var? Kibritimiz var gene. Bir tane daha yakalım sizin için. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız dediğim gibi zaten. Yaptım mı lan? Olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunu kapatacağız. Bu sahte para yapabiliriz ama şey yok. Okey. Bunu kapatacağım arkadaşlar. Balon yaptık sadece lan. Şuradan ateş yakacaktık. Neyse. Elimizi yıkalım. Devam ki ederim. Saat kaç bakayım.
Aynen saat daha 3 lan. Ay. Kaçmış lan ha. Daha var o zaman arkadaşlar. O zaman mum yapayım bari. Yok, mum da yapamam. Evet arkadaşlar, balon patladı şu an. Nasıl da patladı? Pat diye patladı şimdi. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapabiliriz. Gidip hemen eşya bulalım. Hazır gelmişken. Şey yapalım mı o zaman? Elimizi yıkayalım bari. Gelmişken. Buradan bir 3